Pasliga'da birinci sezon gecenin dördüncü ve son maçında bir tarafta Uzman Hoca, diğer tarafta ise Narman City vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. Centilmence bir mücadeleydi gerçekten. Güzel bir galibiyet aldınız. Narman City gerçekten ligin dişli bir takımlarından. Daha önceki playoff mücadelelerinde yarı finalde elenen takım aynı zamanda. Ama siz de uzman hoca olarak gerçekten gitgide gelişiyorsunuz. Ve transferler yaparak da takıma güç katıyorsunuz. Güzel bir galibiyet. Neler söylemek istersin maç hakkında Hanife abi?
Eksiklerimiz vardı ilk maçlarda. Sırasıyla tamamlamaya çalıştık. Karşı takım gerçekten muhteşem bir takım. Senin dediğin gibi de geçen sene yarı final oynamış bir takım. Ama takımımızı oturtuyoruz. Kendimizi daha elverişli hale getirmeye çalışıyoruz maçlar için. Bugün de ilk başta kötü bir başlangıç yaptık ama karşı takım aslında çok iyi olmasına rağmen bazı hatalar yüzünden fark açmamıza sebep oldu. Bu şekilde de güzel bir maç oldu. Karşı takımı da kendi takımımı da tebrik ederim. İlerleyen maçlara bakacağız. Diğer rakiplerimizi bekliyoruz. Devam edeceğiz. Güçlüyüz.
Biz de Uzman Hoca ve Narman City Centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.